Arkadaşlar. Ay. Çok şükür. Ay ay. Bu yemin ne olduğunu söylemiyoruz. Bu yemi daha dünyada kimse görmedi. Ee, biz de ne olduğunu söylemeyeceğiz. Sürpriz olsun. Fotoğrafta paylaşırken de ee, sansürleyerek paylaşacağız. Bu benim e, daha piyasaya çıkmayan, e, tanıtmam için bana gönderilen bir yemdi. İnanılmaz bir yem. Görür görmez aşık oldum ve ilk avımda alakasız bir yerde Antalya'da ne zamandır görülmeyen bir kofana. İşte bu. İşte bu. Macera balıkçılarına armağanım olsun. İstanbul'dan kalktılar geldiler Antalya'ya beni ziyaret etmeye. Bu hayvan onların şansıdır. Bu güzel balık. Gördüğünüz gibi belime kadar ıslandım. Kepçemiz yoktu. Bu dalgada suya girmek zorunda kaldım. Ama değdi mi?
Değdi.
Değdi. İşte bu be!
Tebrikler Savaş.
Eyvallah. Bestami abimizin sayesinde o getirdi beni buraya. Allah razı olsun ondan.
Devamı daim olsun.
Of. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu kofananın güzelliğine bakar mısınız? Yemi çok yakından çekme yalnız. Yemimiz gizli.
Tamam. O zaman yemi göstermiyoruz.
Göster göster, sıkıntı yok. Zaten kimse anlamaz. Evet. Müthiş bir balık. Müthiş. Şimdi hemen fotoğraf faslına geçiyoruz. Tekrar devam edeceğiz.